Evet, muhtemelimiz var mı? Muhtemelimiz yok sanırım. Hazır olursa getiririz ekrana. Ah geliyor şimdi, varmış.
Maça bak maça.
Şaşırttınız beni.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Haftanın maçı bu.
Bakın muhtemele kalede Berke, kim?
Emre Belözoğlu Fenerbahçe'ye karşı.
Tisserand. Evet, evet.
Başlıklar böyle atılır. Mesela kimse kimseyi kandırmasın. Bizim basınımıza biliyorsun bakış açısına çok sallıyorlar.
İrfan Can da Başakşehir'e karşı.
Şey gibi davranıyorlar. İşte Avrupa basınında böyle yaklaşılmıyor, böyle manşetler yok. Emre Belözoğlu gibi futbol adamı geçen seneden sonra Fenerbahçe'den ayrıldığı gibi ayrılacak. Gittiği takımı düşme hattının civarında alıp buralara getirecek ve ertesi günde o maçı oynayacak. O maçın o günkü gazetelerinde Emre Belözoğlu'nun, yani Emre Belözoğlu bir kere kapaklarda olurdu. Onu söyleyeyim size. Yani bilmiyorum, belki bizim basınımız da öyle yaklaşacaktır, yazılı basınımız, ama yani bu maçın adı şudur: Emre Belözoğlu Fenerbahçe'ye karşı.
Evet, kesinlikle öyle.
Ki bir tek kişinin bile şüphe ettiğini düşünmüyorum. Sergen Yalçın nasıl bir gün Beşiktaş'a dönecek? Nasıl ki bir gün Galatasaray'a Fatih Terim'in yeniden adı geçecek? Bunların hepsini biliyoruz. Nasıl ki Şenol Güneş'in adı milli takımla Beşiktaş'la Trabzon'la yeniden alınacak? Bir gün biliyoruz ki Emre Belözoğlu Fenerbahçe'ye dönecek.
Hocası olacak. Bu arada Ozan Tufan geldiği gibi 11'de ne diyorsunuz? Yani muhtemelimiz tabii bu ama.
Şu an belki de takımdaki en hazır adam o.
Bilemeyiz.
Kaç kilo az gelmiş değil
9.
Ama oradan işte o yüzden söylüyorum.
mi?
Premier Lig'den gelen adam direkt o ilk 11'e sok.
Şöyle bir bakıyorum 11'e. Pelkas görünüyor. Osayi Samuel.
Ya ben Osayi Samuel'siz Fener 11'i hatırlamıyorum. Ya Fenerbahçe'nin sembol ismi.
Evet, aynen.
Yakında Fenerbahçe marşına girecek.
Kimle birlikte?
Yani Cihatlar, Lefterler, Canlar, Osayiler falan gibi.
Müjdat Hoca'nın şeyini zorluyor.
Ben Fenerbahçe'nin, yani Fenerbahçe Osayi'nin etrafına kurulmuş bir takım gibi.
İstatistikleri. <laughs> Müjdat yetkileri.
Evet, artık her 11'de onu görmeye alıştık ki performans olarak da.
Ya zaten stoperde de oynadı biliyorsun.
Özellikle de onunla çalışıyormuş zaten.
Her yerde oynadı. Bir santrafor hariç.
Sol bekte adı vardı. Mesela ben bugün bahsi geçen bazı muhtemel 11'lerde sol bekte gördüm. Sağ bekte de gördüm. Osayi öyle mükemmel bir futbolcu. Yani tabii ki ironi yapıyorum. Ünlem var sonunda, yazılı olsa anlardınız.
Ben bir <laughs> sessizlik.
Osayi öyle, yani şimdi Osayi Samuel tabii ki kötü futbolcu değil. Ama bu kadar mı önemli bir futbolcu? Çok emin olamıyorum. Yani yıllardır Sabri Sarıoğlu'nun Galatasaray taraftarından, Necip'in Beşiktaş taraftarından, Selçuk Şahinler'in Fenerbahçe taraftarından çektiklerini düşününce Trabzonspor'dan da hani pek çok oyuncu gitti, hatta ağlayarak gidenler falan oldu.
Sayalım İsmail çekti kariyeri boyunca. Şu an Kenan Karaman çekiyor Beşiktaş'ta.
Ya ben Osayi Samuel'siz Fenerbahçe 11'i hatırlamıyorum abi bu sezon.
Ömer Bayram çekiyor Galatasaray'da. Taylan çekiyor şu an Galatasaray. Ama hepsinin özelliklerine, hepsinin ortak özellikleri Türk futbolcular.
Neden diyor işte mesela aslında.
Abi mesela Nazım sakat mı, cezalı mı, hasta değilse yani mesela Ferdi'yi koy abi Osayi'nin yerine. Niye yani? Osayi mecbur mu oynamaya? Yarın gol atar belki, bak bir şey demiyorum.
Ya gerçi bugüne kadar bence skorla etkisi de, gerçi çocuk hani zaten oynadığı bölgede tartışılır. Hani her yerde oynadığı için yani çocuğun da çok üstüne gitmek istemiyorum. Ama bu kadar mı önemli bir oyuncu? Bunu bir masaya yatırmak lazım gelmiyor mu sizce?
Herhalde Osayi oynamazsa tazminat maddesi falan olması lazım sözleşmede.
Her maçta var ya.
Onun bir topu alıp gidişi, çevresini görme işi, müsait pozisyondaki arkadaşlarının pası verme işi.
Veya
Ben o gün dedim ki bu nasıl oynuyor ilk 11'de?
bir şey söyleyeceğim. Serdar Adaşı'nın yeri garanti mi? Fenerbahçe'de Valencia sağlamsa, işte mesela Berisha
Değil,
Serdar Saatçi.
sağlamsa.
değil, değil, değil.
Serdar'ın yeri garanti mi?
Değil.
İrfan Can'ın yeri garanti mi? Ya eser aklında Mesut'u koy. Dünyanın en iyi 10 numaralarından biri Mesut oynayabilir yani. Pelkas'ın yeri garanti mi? Crespo'nun yeri garanti değil. Bence Ozan'ın da yeri garanti değil. Yarın 11 beklemiyorum ben. Szalai'nin bile yeri garanti değil. Bu takımda yedek kalıyor.
Evet, kesildiği oldu.
Evet. Kimin bile bir maçta kesildiğini gördüm. Tisserand zaten garanti değil. Ya Osayi yeri garanti olan tek adam Fenerbahçe'de.
Sakatlık vesaire.
Bak teknik direktör değişti, bu değişmedi. Çok ilginç değil mi?
Galiba Osayi'nin %100 antrenman performansı veya maçtaki dayanıklılığı, maçta çok uzun süre oyunda kalabilme
Demek ki bir antrenman performansı var.
İş ahlakı var.
mutlaka onlardır bence tutan.
İyi niyetli bir çocuk.
Bence. Çünkü o verilere bakıp böyle kadro belirlerken işte şunun sakatlanma riski var, bunun şu var, o var derken bence o kriterlerden geliyor oraya. Ama açık ve net söyleyeyim, hangi maçtı böyle gitti, sürdü, kendi de yoruldu, pası da veremedi. Öyle çok pozisyonları var Osayi'nin.
Şimdi buradaki pozisyonuna bakarak kim oynayabilir ki zaten düşünüyorum mesela yerine kimi oynatırsınız mevcut kadroda?
Yani ciddi mi soruyorsun bunu?
Soruyorum.
Ben en az 4 tane 5 tane isim sayarım. Fenerbahçe'nin 11'inden 3 tane sayarım şu anki.
Kanat gibi oynayacak.
Evet yani. Ya çok özür dilerim. Hani Osayi'nin bir asistlerine, gollerine bir bakalım yani. Osayi çok gayretli bir çocuk, mücadeleci bir çocuk. İş ahlakı üst düzey. Elinden gelenin en iyisini de sahada yansıtıyor. Formasını da sonuna kadar terletiyor. Gerçekten gayretine ve iş ahlakına hiçbir şey söylemiyorum.
İrfan Can sevdiği bir yerde oynuyor orada.
Evet.
Öyle çıkarsa kadro.
İrfan Can mı? İrfan Can'a sorduğunda İrfan Can sen 8 numarayım ben diyor.
8 istiyor evet aslında.
Ben 8 numarayım diyor.
Sağda
Burada hani sence İrfan Can burada 8 mi?
Burada hayır değil.
burada bence 8. Ha sen dizilişe göre söyle, tabii değil.
Değil. Değil. Orası Mesut'un yeri.
Dizilişte değil.
Dünyanın her takımında.
Sen maçta nasıl çıkacağını bilmiyoruz.
Hı hı.
Tabii bu bizim hazırladığımız diziliş ama beklediğimiz bu şekilde.
Ya bilmiyorum yani bizde bir gariplik var herhalde. Ya bende daha doğrusu. Yani ben kendi adıma üstleneyim durumu.
Peki ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçe'de bir kamp dönemi geçirdi. Eksiklerle geçirdi aslında o kamp döneminde. O da ayrı bir talihsizlik.
Devre arası kampını diyorsun değil mi? Evet.
Yok şimdi bu ara verildi ya maçlar yüzünden gibi oldu.
Evet işte ben ona devre arası diyorum.
Çünkü zaten devre arası yapılmamıştı. Biliyorsunuz bu <laughs> devre arası gibi bir şey oldu aslında. Yaramış mıdır Fenerbahçe'ye Başakşehir karşısında evinde bir galibiyet alır mı?
Ben dün de söyledim yani Fenerbahçe
Serdar senin.
Galip gelecek taraf gibi düşünüyorum. Çok enteresandır. Biz çünkü bu aradan önceki takımlarda ara sonrası çok ciddi değişimler olabilir. Bazı taşları yerine oturtmuş orada İsmail Hoca. Baktığın zaman kadroya. Hamle oyuncuları tabii bilmiyoruz kim var yedek kulübesinde, kimler sakat değil onları bilmiyoruz ama Ozan'ın gelişiyle orta sahadaki direnç eğer hakikaten beklediğin gibi artarsa ben Fenerbahçe'yi favori görüyorum. Ama bu benim söylediğim üzerinden kimse kupon yapıyorlar abi.
Niye bu kadar mahcup söylüyorsun bunu? <laughs> Yani hayır, çok mahcup söyledin ama.
Bana bir gün televizyondan yorum yaptım. Adam senin yüzünden kuponum yattı diyor.
Fenerbahçe
Ben şimdi onu da tam söylüyordum. Sen girdin araya. Yorumlarından kupon yapmayın.
iç sahada maç yapıyor. Mahcup mahcup söylüyorsun bunu.
Tabii. Hayır hayır, ben kupondan çatır çatır alır yani diye düşünüyorum.
Seni eleştirmiyorum. Seni eleştirmiyorum. Kadroda şu yani İrfan Canlar falan var yani.
Evet.
Şeyi bakalım.
Başakşehir'in var mı? Muhtemeli yok galiba o elimizde. Varsa, varmış, o da varmış. O da gelsin. Onun üzerine de konuş.
Bu arada bu kadro çıkacağının da garantisi yok.
Ya ben Ozan için erken diyorum. Çok hazır evet. Ama yani Crespo ile hiç oynamadı ki.
Şu an en hazır o.
Evet.
Milli takımda belki birkaç maçı var İrfan Can'la.
Osayi bak ha maç eksiği anlamında tamam ama kondisyon açısından en hazır o diye düşünüyorum.
Evet, Başakşehir'in de 11 geldi.
Ya bu da güzel oldu.
Abi
Chadli oynuyor.
Çok güzel.
Tolga Ciğerci Fenerbahçe'de tutunamamış bir oyuncu mesela.
Hasan Ali.
Berkay yeni çıkmış bir oyuncu.
Hasan Ali'de.
Chadli bence çok özel bir oyuncu. Okaka'yı söylemiyorum.
Deniz.
Aleksic beklediğimden düşük performans sergiledi benim. Bak yani ben çok daha iyi bir performans sergilemesini beklerdim.
Hepsinin ötesinde forvet, santrafor var.
Abi Deniz'le Tolga zaten Fenerbahçe'de tutunamayan iki oyuncu. Chadli büyük beklentilerle oynatılmasına rağmen büyük liglerde, büyük takımlarda yine de beklenti karşılamış ama bence çok tehlikeli bir oyuncu. Yani Fenerbahçe'nin en çok dikkat etmesi gereken iki isim Okaka ile Chadli.
3 orta yapsın, biri gol.
Yani şimdi bu kadroya bak, yanında Fenerbahçe kadrosunu kur. Hafızamızı resetleyelim. Hani bu sezonki maçları hatırlamayalım. Şeyde olalım yani yurt dışı seyahatte olalım. Gelelim. Ya hiç ilgilenemedim futbolla, ne oluyor bilmiyorum. Yarın ne maçı var? Fenerbahçe Başakşehir. 11'ler şunlar dedim bana. Ya bu Tolga ile Deniz zaten Fenerbahçe'yi tutamıyor. Mutlak favori Fenerbahçe derim. Sen dersen ki bana durum pek öyle değil. Ne oldu arada ne yaşandı derim. Sonra siz bana oturur Pereira diye bir adam var diye anlatırsınız.
Everton'da ismi geçen Pereira yalnız.
Abi nasıl bir network olduğunu ben Portekiz'in anlatmaktan dilimde tüy bitti. Beni Portekiz'den yani Portekiz'e falan almayacaklar bak. Ben sana söyleyeyim. Çok da severim. Mutfağını da insanını da. Ama Portekiz futbolu deyince ben bir otomatik olarak hemen hayır diyorum. Hani hemen.
Taraftar ayağa kalktı İngiltere'de. Siz ne yapıyorsunuz ya dedi kulüp yönetimine.
Ki o biraz geri vites yapmalarında etkili oldu.
Tabii. Bak eğer taraftar olmasaydı bugün Vitor Pereira oranın hocasıydı. Ben Vitor Pereira'yı oraya götüren ve oraya hoca yapabilen adam kimse, bak kimse helal olsun derim.
Kimse güce, güç, güç o.
Güç o. Ama o gücün bence finansal bağlantıları da falan var.
Fenerbahçe'ye de yaptı aynı güç. Pinheiro'nun gücü nereden geldi mesela?
Beşiktaş'ta adı geçti ya.
Evet, o da çok enteresan.
Ben bir Espirito hocayı gördüm yani Premier Lig.
Allah korudu.
Ama o Wolverhampton'da zaten Portekizlilerin bir kulübü. Sahibi Rus ama Portekizliler tarafından yönetilen bir kulüp. Alın sizin olsun.
Portekizler tarafından yönetilmeyen bir sen ben varız galiba.
Evet.
Son sayfa falan yani.
Ama bak orada niye oraya en iyi hocasını getirdi? Şimdi burada diğer tarafta acaba olabilir mi? Acaba yapabilir mi? Kağıt üzerinde çok iyi hocaları getiriyorlar. Kağıt üzerinde yani taktik açısından. Ama oyuncu ilişkilerinde çok sıfır. Sıfır. Sıfırın ötesi.